Herkese merhaba. Bu videomuzda dizlerinizi titretecek camdan yapılmış ilginç yerleri göstereceğiz. İyi seyirler. İlk sırada Glacier Skywalk var. Kanada dağ eteklerine yapılmış 360 derecelik bu köprü Sunweb Vadisi'ndedir. Vadi tabanından 279 metre yüksekte olan köprünün zemini 10 santim kalınlığında akrilik camdır. Yürümek gerçekten yürek istiyor. Bu köprüde yürümek için rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Köprüden bir kere geçmenin ücreti ise 40 Kanada doları. İkinci sırada Mahanakhon Skywalk var. Bu seyir balkonu Tayland'ın başkenti Bangkok'taki King Power Mahanakhon Oteli'nin terasında yer alıyor. Elbette bu teras balkonunu ziyaret etmeniz için otelde konaklamanız gerekmekte. 78 katlı gökdelenin teras katında yer alan cam balkona çıkmak için ayaklarınıza galoş giymeniz gerekmekte. Üçüncü sırada Sky Slide var. Amerikan rüyası Los Angeles'ta US Bank merkez binasında yer alan bu ilginç kaydırak, iş temposundan sıkılan personelin değişiklik yaşaması için düşünülmüş camdan bir kaydırak. İlginç proje ile tüm dünyada ses getiren banka ilgiden çok memnun. Personelin sıklıkla kullandığı bu kaydırağı bina içine katlar arasına da yapmak istediklerini açıkladılar. Ne diyelim, darısı bizim bankalarımızın merkez binalarına. Buraya kadar videoyu izlediyseniz ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, bunun gibi videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Son olarak Maldivler Marakan'dan Conrad Hotel. Bu oteli diğerlerinden farklı kılan kısmı ise yatak odası ve banyosunun okyanusun 6 metre altında yer alması. Her tarafı oval akrilik cam ile çevrili odadan okyanusu ve doğal deniz yaşamını izleyerek huzurlu vakit geçirebilirsiniz.
Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.